Herkese merhabalar. Yine bir telefon videosu. Maalesef gündem acil. Yapacak bir şey yok. Dün akşam biliyorsunuz Amerika'dan ithal edilen bazı ürünlerle ilgili ek gümrük vergileri kaldırıldı. Bunun üzerine tabii herkeste bir sevinç, herkeste bir heyecan. Model S gelecek, Model X gelecek, Model 3 gelecek, Cybertruck gelecek, Lucid Air gelecek, gelecek de gelecek. Herkes bir şeyler attı tabii ki. Sonrasında resmi gazetede o yayının hemen bir altında bir kararname daha var arkadaşlar. Kimse oraya bakmadı tabii. Orada çünkü G tip numaraları var. G tip numaralarını kimse araştırmaya tenezzül etmiyor. Ama işin gerçeği bu değil. Kalkan vergilerin yerine yenileri o düzenlemeyle gelmiş vaziyette. Orada da içten yanmalı araçlarda %25, elektrikli ve şarj edilebilir araçlarda da %30 gibi bir ek mali yükümlülük getirilmiş. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen araçlardaki %60-70 oranlar 25 ve 30'a düşürülmüş. Hatta şu anda daha net değil ama anladığım kadarıyla Çin'den getirilen araçlardaki %50'lik ek mali yükümlülüğün de içten yanmalarda 25, elektrikli tarafta ve şarjlı hibritlerde de 30 olduğu görülüyor gibi. Şu saat itibariyle belki yine değişecek. Çünkü mevzuatı okumak gerekiyor. Mevzuatı anlamak gerekiyor. Mevzuatı okumadan anlamadan yapılan paylaşımlar biraz yanlışa sevk ediyor bizi. Ama herkesin atladığı bir detay var. Şimdi içten yanmalı tarafını herkes konuşacak, herkes anlatacak. Tabii ki orada bayağı bir şey değişti. Artan oranlar var, düşen oranlar var. Japon araçlarının durduk yerde gümrük vergisine ilave gelen bir şeyler var. Bu doğru. Ama bizim hayatımızı, elektrikli araç kullanıcılarının hayatını etkileyecek taraftan bakarsak orada herkesin atladığı bir detay var. Bir tek elektrikli rota Deniz dün akşam tam zamanında konuya uyanıp paylaşımını yapmış. Bakın arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde şarj soketi bulunan, yani şarj edilebilen elektrikli hibrit hiç fark etmez. Şarj edilebilen, dışarıdan enerji yüklenebilen bir aracı satabilmeniz için ya Avrupa Birliği'nde üretim yapmanız lazım, ya Türkiye ile serbest ticaret anlaşması yapan ülkelerde üretim yapıyor olmanız lazım, ya da Byd gibi ülkeye yatırım yapacağım deyip yatırım teşvik belgesi alıp muafiyet kapsamına girmiş olmanız lazım. Bunun dışında hiçbir markanın, hiçbir modelinin Avrupa Birliği ve serbest ticaret anlaşması yapılmış ülkeler dışındaki bölgede üretilip Türkiye'de satılmasına imkan yok. Bunu bir kere koyalım kenara. Ondan sonrasında yine bakarız. Bu kısa bir bilgilendirmeydi. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.